Merhaba, ben Haluk Tatar. Bu eğitim filminde sizlerle katıdan saca geçişi göreceğiz. Yani katı bir parça çizeceğiz ve daha sonra bunu saca çevireceğiz. Açılımlarını alacağız, büküm radyüsleri, her şeyi göreceğiz. Bunun için ben bir parça çizdim. Sizlere de bunu hazır vermiyorum çünkü uygulaması çok basit. Altı üstü bir tane kütük çiziyorum. Sonra bunun üstüne. Dikkat edin. Draft'la dışa doğru bir draft vermişim ve ona göre bir gördüğünüz gibi parça eklemişim. En sonunda shell attım. iki milimlik bir shell. Hepsi bu kadar. Peki sacı nasıl çeviriyoruz? Sheet Metal sekmesine geldim. Insert Bends'e bastım. Insert Bends. Bir sürü cevaplanacak soru çıkıyor. bir, iki, üç, dört, beş. En sonunda da altıncı bir parametre var. Bu parametreler neler? Teker teker açıklayalım. Birinci parametre diyor ki sabit yer neresi? Doğal olarak sacı açarken bir yeri sabit tutmanız gerekiyor. Bir yere göre açılırlar. Sabit yer doğal olarak parçanın tabanı. Burası parçadan kopmayacak. Geri kalan yerleri keseceğiz. Buradaki radyüs bu taban sabit kalacağı için şu yüzey, bu yüzey, e, simetrisi olan diğer yüzeyler buna birleşik kalacak. E, birleşik kaldığı yerde şu geçişte, şu aradaki geçişte bir e, radyüs olacak. Kıvrılma, bükülme radyüsü olacak. O radyüs kaç diyor. Sacın kalınlığına göre sıfır nokta yedi vermiş. K faktörü. K faktörü dediğimiz şeyin ne olduğunu biliyorsunuz. Daha önceki eğitim filmlerinde anlatmıştık. Bir kalibrasyon sayısı. Auto relief yırtılmalar oluşacak doğal olarak şurada ve yukarıda. O yırtılmaların değerleri. Rip parameters, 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 özür dilerim, ve e, gap distance. Şimdi rip paramet-, parameters nereden yırtılacağı, bu sacı nereden yırtacağımızı söylüyor. Dokunduğunuz yerlerden yırtacak. Şimdi göreceğiz. Gap distance bu yırtılmaların arasında ne kadar boşluk kalacak onu soruyor size. Şimdi ilk önce geliyorum ve nerelerden yırtılacağını belirliyorum. Bu alanın içine bir kere lütfen basın, aktive olsun. Parçamı önüme aldım ve ondan sonra başladım yırtılacak yerleri seçmeye. Simetrisi olan her yeri seçiyorum anlayacağınız. Çok da özel bir şey yapmıyorum yani. Sizler için de gayet basit. Bakın gidip lütfen tabanı seçmeyin. Sac buradan da yırtılırsa kurtulur. E burayı seçerseniz makas buraya vurursa bu dilim hem buradan hem buradan hem de buradan kesilmiş bu dilim boşa çıkar. Makas nerelere vuracak onu gösteriyorsunuz aslında. O yüzden seçtiğiniz yerler en son ana gövdeye bağlı bıraksın parçayı. bir milim benim için okeydir. Onayladım. Diyor ki SolidWorks, ben bana gösterdiğin yerlerden kesme, cut işlemini yaptım. Tamam diyorum. Parçayı daha şimdiden izlediğimde şu birleşim yerleri gözüküyor. Görüyor musunuz zaten?
Az önce size bahsettiğim o radyüs, sıfır nokta yedilik radyüs işte burada şu anda. Ve köşe birleşimlerini aynı şekilde kesmiş. Şimdi benim parçam saca dönüştü. Niye? Sacla ilgili bütün komutlar sanki sacda çizmişsiniz gibi var. Nasıl emin olurum? Yapacağınız tek işlem flatten'la açılım almak. Flatten'a bastığınız zaman size sacın açılımı veriyor. Büküm radyüslerini, büküm eksenlerini de veriyor. Buradan sonra yapacağınız işlem bunu D W G olarak kaydedip, e, C N C tezgahta kesilmeye yollamak bunu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben Haluk Tatar. Bir sonraki eğitim filminde görüşmek üzere.